If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çinçan Online'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kardeşim ne yapacağız? Şöyle bir durum kontrol yapacağız. Botu durdurdum. Şu Giant'ı bir zıplatalım beraber. XP %24 gördüğünüz gibi ben %0'a kadar düşüttürdüm arkadaşlar. Bayağıdır bottayız. 2 gündür falan. %0'a kadar düşüttürdüm. Çıktı mıydı in aşağı lan diyorum. Çıktı mıydı kardeşim? Yattan aşağı diyorum. Yeniden devam ediyoruz. 230.000 SP'miz olmuş. Bir kere sıfıra düşürdü. Yani toplam bir %130 falan düşürdük. Yani bir level 30 XP falan düşürdük. Belki o kadar bile düşürmedik. Aşağı yukarı ama düşürmüşüzdür. Yok lan o kadar düşürmemişizdir. Bir level düşürmüşüzdür. Şimdi oh yes, 904 tane tokenumuz olmuş kardeşim. Aman Allah'ım. Sunlara doğru adım adım gidiyoruz. Şöyle bir dönelim. Hedefimiz biliyorsunuz full sun dizmek. Oyunun piyasası çok değişik. Dayanabilecek gibi değil. Acil gold düşen bir yerler bulmamız lazım. Yerden gold çok zor düşüyor diyorlar. Anlamış değilim Çinler. Adamlar her şeyi Elix'ten tut. Aklına geliyorsa F10'a boşa koymamış demek ki. Belki de çok ucuza koydu. Yani bilmiyorum kaç şeye denk geliyor. Kendi paralarıyla belki adam 1 liraya koydu. Bilemiyorum. Fakat koymuş mu koymuş. NPC'de bile eksikler falan var. Gold'la ama gold yok. Bu raddede İsro'da böyle düşmüyor. Yani bu raddede 20-30 gold düşmesinden geçtim. İtemler para etmiyor. En büyük sıkıntı o. Zaten gold itemden kasılıyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Bakacağız kardeşim. Sıkıntı yok. Şu seti bir sunlayalım da ileriye doğru bir şekilde artık işleri yapacağız. Aklıma bir tek Fadet kasmak geliyor. Ama böyle bakıyorum Fadet oyunda az olduğu için muhtemelen değerli ve F10'da skill scroll'da var. Yani neden adam oyun için Fadet alsın? Onu da düşünmek lazım. Bir bakalım satan var mı peki? Nerede bu? Otters. Otters. None. Search. Aynen Fadet satan burada yok. Belki oyunda Fadet yok arkadaşlar. Şimdi Fadet satan yok dedim. Muhtemelen Fadet yok. Fadet olsa bu kadar insan evladının içinde Fadet satanın olmama şansı yok. Baksana ya. Değişik. Neyse arkadaşlar bir bakalım. Bizim bir tane sunumuz var. Chest. Bir tane sunumuz var. Silah. Peki hocam biz bunların yanına bir ACC set ekleyebiliyor muyuz bu paraya? Aşağı yukarı ekleyemiyoruz. Bir tane parça eksik kalır muhtemelen. Böyle bakıyorum şimdi. Sun kolyemi aldım. 352. İki tane de Sun Ring çekersem hocam. Çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Bir tane Sun Earring kaldı. 297. Ondan sonra kardeşim Kemal Armor. Şimdi mesela ben chest aldım en pahalısını. 247, 306, 328 toplam kaç ediyor? Böyle 306, 247 daha 553. Tamam mı arkadaşlar? 553 doğru mudur hocam? Doğrudur. 553, 881, ondan sonra 1112 kardeşim herhalde. Böyle de toplarsak yani 1350, 1400 falan arkadaşlar aşağı yukarı. Şunlara taktım. Sunlarımız güzel. Şöyle farkını da göstereyim. 15.8, 17.9, 23.8, 21.2 gelişmiş. Gelişmiş. Gayet başarılı. Şimdi SP'nin zaten içinden geçtik ama full sun dizene kadar devam. Ondan sonra level rush yapacağız bir şekilde. İleriki levellerin gold'unu görmem lazım. Çünkü bu bizdeki gold yetmeyecek belli ki. Neyse arkadaşlar ben bota gene salacağım. Aynı şekilde devam edeceğiz. 3-5 gün daha dursun. Full setimizi tamamlayacak miktara ulaşalım. Ondan sonra kardeşim geleceğim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar 70 level olduk. 377 KSP oldu. Kardeşim kafamda deli sorular var. Bu arada 2420 tane token kastık. Kaç gündür yoksun derseniz bayağıdır yokum arkadaşlar. Bir haftaya yakın olmuştur.
Yani 4 gün falan olmuş arkadaşlar. 4-5 gün olmuş. Şimdi arkadaşlar 70 level olduk. 71 levelde lamba sistemi geliyor ve 1 ile 71 level arası her şey bedava olduğu için onun nasıl ne parlama lan, öyle bir parlama bir şey gözümü aldı arkadaşlar. Ama şunun elektriğiymiş. 2420 token'a her türlü fullleyeceğiz sonumuzu. XP kontrol altına almayacağız ama gene de hemen hızlı açıl lan kardeşim, hızlı açıl. 50 tane scroll'dan çekiyorum. 2370 token var. Almamız gereken chest hariç ve arkadaşlar oğlum biz kolyeyi de almışız kardeşim lan. Biz bayağı almışız. O zaman şuradan bir ringi çekeyim. Nerede abi Sun ring 66 level, doğru mu? Bir daha bakayım. Doğru. Zaten her türlü token artacak arkadaşlar. Bir 600-700 token belki daha fazla artacak. Hani onu biliyorum. O tarz kastık. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dün tam, tam çekiyordum videoyu, tam çekiyordum. Ne oldu arkadaşlar? Bir şey oldu kardeşim. Çıkmam gerekti. Onun için ben de saldım buraya bota boşa gitmesin diye böyle bir 40K falan kasmışız. Bir de şu emanetleri de bir satalım bakalım ne kadar kasmışız. Ben sun parçaları almadım sizle beraber alalım diye. Olduğu gibi saldım çarı. Bir tane almıştık sizle beraber. Aynı o şekilde. Şimdi gene dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Senin de aşkın yalanmış yalanmış. Senin de sevgin yalanmış yalanmış. Göz göre göre harcadın beni sen. Yalanmış yalanmış.
Şimdi arkadaşlar satışlarımızı yaparken 11.880, 12.000 bile değil hatırlayın. Bakalım Hotan kesintisi normal şartlarda olduğu gibi var mı? Onun dışında ben neyim kardeşim? Çin'im. Neyim? Maleyim. Çin Male Armor Garment. Chest'imiz var. Chest harcını alacağız arkadaşlar. Aldım, aldım, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Ne oldu? 676 token arttı. Dalga mı geçiyorsun canım? Zaten biliyoruz arkadaşlar fazla kastığımızı. Bu senin bir durum değildi. Mecbur kaldığımız için saldık bota kastık işte. Doğan'a bir geçelim. Doğan'a bir geçelim abi. Bu arada 400K SP'miz olmuş. Neredeyse deli gibi SP kastık. Şunları satalım. Tokenları elimizde dursun. Ne olur ne olmaz. Bakarsın ileride zorlanırız. Token'a bir tane de shelt alayım arkadaşlar bari. Shelt takarız elimize karşı. Şimdi bu 11.880'de hala aynı. Satışta bir sıkıntı yaratmıyor kardeşim. Alışta yaratsa da aynen devam. Bunları sattım. Şu güzel para ediyor. 7700. Vigorların ben piyasasına baktığım için satıyorum arkadaşlar. O tarz vigorların 50'sini 50K'ya mı ne koymuşlar. Onu stala. Onda kim bekleyecek, kim satacak da falan da filan dedim. 762K param oldu. Ulan 10B ne lan? 10B ne oğlum? Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Bu nasıl? Magiston STR 10B. Bir tanesi. Dalgasına korumuştur yani arkadaşlar. Öyle de biz burada BM'i kazanmadık. Milyonu vuramadık. Emmi oldu lan da biz burada milyonu vuramadık. Adam dalga geçer gibi şey yapmış. Şimdi gidelim bakayım şu tokenlarla bizim ne alabiliriz hocam. Bana şuradan öyle bir şey söyle ki hemen alayım. Düşünmeden alayım. Şimdi shelf alacağım ben bir tane. Sun lazım olur. Belki elimize sword bile takamayız. Olsun kardeşim ya takarsak diye düşünelim. Onun dışında vigorlar bak güzel. Yani vigor dediğime bakma kardeşim. Green pill iyidir yani. At var. At canavar. Rondo şeyi var. Boş harcamaya gerek yok. Dursun ya. Zaten tokenla kullanılan hiçbir şey kullanamaz olacağız da. Şurada HP MP fulllemesi yapalım bir iki dakika. Burada bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Etmediniz. Demesin. Böyle karalara doğru saldım. Giderken hemen şöyle bir level artık 70'e çekiyoruz. Kapı kapatıyoruz. Ana burada 3. PK savaşı dönüyor lan. Ne oluyor lan? Ne birbirinize PK oluyorsunuz? Düşman guildlerin savaşı. Kolay gelsin arkadaşlar. Bana da vurun lan erkekseniz. Ben sizde o erkekliği göremiyorum ha.
Evet arkadaşlar, geldim mekana, tüm skill'lerimi açtım. 78-77 şamanlarımıza saldık. Zaten setimiz garment olduğu için burada hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Dimos patlattım. Bir iki tane arkadaşlar bir yıldız aldım. Burada çok item düşüremedim. Şey düşüremedim. Element düşmedi daha. Bilemedim. Zor mu düşüyor? Fakat anlamadığım bir şey varsa bu gold niye bu kadar zor düşüyor gerçekten anlamadım. Biz hangi parayla pot alacağız da o potu nasıl karşılayacağız? Şimdi kardeşim 50 pot 33K, 50 MP 33K. Yani ben 50 HP, 50 MP'de keseceğim yaratık bana o kadar para vermiyor ki. Nasıl para kasacağım? Bırak para kasmayı, onu karşılama. Bilmiyorum, bakacağız. İleriki durumlara bakacağız. İleride de gold böyle saçma sapan düşüyorsa final yakındır. Bir şekilde ayarlamak lazım. Burada her şey F10'da biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce görmeyen varsa şöyle göstereyim. Para da zaten yatıramıyoruz. Ve düzgün de gold toplamıyor çok yaratık olduğunda, range'i yüksek olduğunda. Bakın arkadaşlar, burada aklınıza ne geliyorsa eliksirden tut soketine, hızlı koşusuna her şey F10'da. Aklınıza ne geliyorsa, oyunda ne varsa hepsi F10'da. Tek tek satıldığı için gold düşüşünü de kapatmışlar. İlginç bir yapı ve çok oyuncu var buna rağmen. O da ilginçtir. Yani bir şekilde gold düşüyor olması lazım. Eğer ki gold da F10'da satılmıyorsa arkadaşlar bir yerden gold düşüyor olması lazım ki ya da herkesin 200 çar açıyor olması lazım. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Hiç düşünmeye gerek yok kardeşim. Gittiğimiz yere kadar bakarız. Olmadı birinin yanında takılır, level kasarız ya da level rushlarız bir şekilde. Bilmiyorum, belki Alex'te yüksek gold düşüyor. Bakacağız, göreceğiz. Belki bot engellemek için buralarda düşük gold var. Bunların hepsini tecrübe edeceğiz kardeşim yakın zamanda. Bu MP HP'ler iyidir yani, yere düşen gold'dan çok daha fazla gold olduğu için her türlü iyidir, kafidir. Burada seriden kasılacağız. 71 leveli geçince bakalım ne olacak. Bir turda bir FGV döneriz. Orada bakalım, belki orada güzel gold, ne bileyim uniklerden ne düşüyor ne düşmüyor. Belki güzel çöp düşer, satarız. Hepsine bakacağız, göreceğiz. Onun dışında SP'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi açtım neredeyse. Bir de bak şunu göstereyim. 7550 HP veriyor şu an. Bu arkadaşlar 5350 HP veriyordu yükseltmeden önce. Yani bir yükseltmemize 2200 HP falan verdi. Dehşet bir HP veriyor. Şu an STR olduğumuzu düşün. Nereden baksan çok HP'miz vardı. 20K'ya yakın. Onun dışında ise bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.